Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Bu videomuzda sizlerle birlikte ikinci ünitenin artık son konusuna geldik. Biyoteknoloji konusunu işleyerek ikinci ünitemizi sona erdireceğiz. Siz de hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk olarak şöyle bir biyoteknolojinin tanımını yapalım. Biyoteknoloji dediğimiz şey bitki, hayvan veya mikroorganizmalardan yeni bir organizma elde etmek veya var olan bir organizmanın genetik yapısında istenilen yönde değişiklikler yaparak yeni yeni ürünler elde etmek gibi durumların hepsini kapsayan bir teknolojik yöntemdir biyoteknoloji dediğimiz yöntem. Biyoteknoloji adı verilir diye burayı tamamlayalım. Biyoteknolojide bakın şurada altını çizdiğimiz bir bölüm var. İstenilen yönde. Yani biz ne istiyoruz mesela? Diyelim ki bir bitki var elimde. Bu bitkinin daha verimli hale gelmesini istiyorum. İşte ne yaparım? Biyoteknolojik yöntemler kullanırım. Biyoteknolojik yöntemler oldukça kapsamlı yöntemlerdir. Bunları aslında ikiye ayırırız. Klasik ve modern biyoteknoloji olarak. Klasik dediğimiz eski zamanlardan beri insanların kullandığı işte ıslah yöntemleridir, reçel, turşu yapımı gibi yöntemlerin hepsi klasik biyoteknolojiye girer. Bunları insanlar bilim daha bu kadar gelişmemişken bile yapmıştır. Bir de modern biyoteknoloji dediğimiz bir durum var. İşte bu GDO dediğimiz genetiği değiştirilmiş organizmalar, gen aktarımı, gen tedavisi, tüp bebek gibi birçok yöntemin olduğu modern biyoteknoloji dediğimiz bölüm var. Orada da genetik mühendisleri yer alıyor. Evet, şimdi biyoteknolojinin bir de uygulama alanlarına bakalım. Biyoteknoloji dedi ki çok kapsamlıdır. Biyoteknoloji sadece bir alanla sınırlı değil, birçok alanda ürün üretilmektedir biyoteknolojik yöntemler sonucunda. Tıp ve eczacılık uygulamaları bakın, ilaç üretimi, antibiyotik üretimi, hormon ve vitamin tabletlerinin üretimi, hastalıkların teşhisinde ve tedavisinde kullanılan yöntemlerdir. Gıda üretimi uygulamaları demiş, meyveli yoğurt, besin değeri arttırılmış gıda, raf ömrü arttırılmış gıdalar. Biz marketlerde tükettiğimiz gıdaların besin değerinin arttırıldığını, raf ömrünün arttırılmış olduğunu, bunların tarihleri, son kullanma tarihlerini ne yapıyorlar? Uzatabiliyorlar bazı yöntemler kullanarak. Onun dışında bitkilerdeki uygulamalar, dirençli bitkiler elde edebiliyor. Soğuğa karşı veyahut da herhangi bir zararlı etkiye karşı dirençli bitkiler elde edebiliyorlar. Tohumların verimlerinin arttırılması, ürün kalitesinin ve miktarının arttırılması, su ihtiyacı azaltılmış bitki üretimi, yani daha dirençli, daha verimli bitkiler elde edilmesinde kullanılabilir. Hayvancılıkta da yine aynı şekilde verimi arttırma yönünde, yani kaliteli et ve süt üretimi, yapay ipek ve yün üretimi, daha sağlıklı hayvanların üretilmesi, daha fazla et ve süt veren hayvanların üretilmesi gibi uygulamalarda kullanılabilir. Aynı zamanda bir de çevre uygulamalarından bahsetmiş. Çevre uygulamalarında da arıtma tesislerinde suyun temizlenmesi ve çevre kirliliğini azaltan bakteri üretimi. Bazı bakteriler var bakın, bu bakterilere bir gen aktararak o bakterilerin çevre kirliliğini azaltmasını sağlıyorlar. Bir denizde petrol kaçağı yaşanıyor. Gemiden sızan bir petrol var mesela. Oraya bu bakterileri götürüyorlar ve bu bakterileri üreterek oradaki petrolü temizleyebiliyorlar. Bunun gibi birçok uygulaması var. Bakın gördüğünüz gibi birçok alanda biyoteknolojik uygulamalar kullanılıyor.
Başta bahsettiğim genetik mühendisliği kavramına geldik şimdi. Canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onlara yeni işlevler kazandırılmasına yönelik araştırmalar yapan bilim alanıdır. Bu uygulamalarla uğraşan bilim insanları ise genetik mühendis denir. Genetik mühendisleri DNA üzerinde yapılan değişikliklerle ilgilenir. Yani DNA'ya gen aktarılması veyahut da DNA'daki genlerin çoğaltılması gibi durumların hepsiyle ilgilenen bilim insanlarına biz genetik mühendisleri diyoruz. Bu genetik mühendislerin yaptığı çalışmalar işte biyoteknolojik çalışmalardır, biyoteknolojik uygulamalardır. Ama dikkat etmem gereken bir nokta var bakın. Her genetik mühendisliği uygulaması bir biyoteknolojik uygulamadır. Fakat demiş bize her biyoteknolojik uygulama genetik mühendisliğinin bir uygulaması değildir. Neden? Çünkü biyoteknolojik uygulamalar çok kapsamlıydı. Birçok alanda biyoteknolojik uygulamalarla karşılaşabiliyoruz demiştik. Aynı zamanda bakın biz günlük hayatta bile biyoteknolojiyi kendimiz bile kullanabiliyoruz. İşte reçel üretimi, turşu üretimi gibi durumların hepsi aslında biyoteknolojinin alanlarındandır. Biyoteknolojik uygulama alanlarındandır. Pekala her biyoteknolojik uygulama, her biyoteknolojik ürün genetik mühendisleri tarafından yapılır veya üretilir diyebilir miyim? Hayır. Ama şunu diyebilirim. Genetik mühendislerinin yaptığı bütün uygulamalar biyoteknoloji uygulamasıdır. Fakat her biyoteknolojik uygulama genetik mühendisliğinin bir uygulaması değildir. Bakın okul kitabınızda da olan bir şemadan bahsedelim. Biyoteknolojinin birçok mühendislik dalından, birçok bilim dalından oluştuğunu, bunların hepsini kapsadığını görüyoruz. Sadece genetik mühendisliğiyle sınırlı değil. O yüzden sadece genetik mühendislerinin yaptığı uygulamalar biyoteknolojiye girmez bakın. Biyokimya, mühendislik bilimleri, kimya mühendisliği gibi birçok alanın da yapmış olduğu uygulamalarda yine biyoteknolojik uygulamalara girer deriz. Ve biyoteknolojik uygulamalar çok kapsamlıdır. Birçok alanda uygulaması vardır deriz. Şimdi geldik genetik mühendisliği uygulamalarına bakacağız. Genetik mühendislerinin birçok uygulamaları vardır. Nedir bunlar? İşte gen aktarımı, gen tedavisi, tüp bebek, DNA parmak izi gibi birçok yöntem, birçok uygulamaları vardır. Bunları tek tek ele alalım. Genetik mühendisleri tarafından DNA'nın bir bölümündeki geni başka bir canlıya aktarılması bakın. Ne var burada? Geni değişecek olan bir DNA molekülümüz var ve buradan istediğimiz bir geni çıkartıyoruz. İstenilen özellikteki genin uygun bölüme eklenmesi diyor. Buradaki bölüme istenilen özellikleri taşıyan bir geni bakın ekliyoruz. Eklediğimizde yeni özellik kazanmış bir DNA molekülü elde etmiş oluyoruz gen aktarımı yöntemlerinde. Gen aktarımı yöntemlerinin en bilindiklerinden birisi mesela insülin hormonunun üretilmesidir. İnsanlarda salgılanan insülin hormonunun salgılanan geni alıyorlar ve bazı bakterilere aktarıyorlar. Bakteriler mitoz bölünmeyle ürüyor. Mitoz bölünme sonucunda ne oluyor? Kalıtsal özellikleri aynen diğer bakterilere aktarılıyor ya. Birçok bakteri de bu şekilde insülin hormonu üreten bakteriler elde ediliyor ve insülin hormonları bu şekilde elde ediliyor.
İnsülin hormonu üretemeyen, yetersiz kalan insanlara bu şekilde takviye edilmiş oluyor. Gen aktarımı uygulamalarından birisi işte insülin hormonunun üretimini örnek olarak verebiliriz. Şimdi geldik gen tedavisine. Gen tedavisi dediğimiz bölüm ise zararlı genleri etkisiz hale getirmek veya tedavi etmek amacıyla tedavi de edici genlerin hastalara aktarılmasıdır. Gen tedavisinde aktardığımız genin görevi şudur. Ya o hastalıklı geni yok ediyor ya da onu tedavi ediyor. Mesela burada bir tane göstermiş. Hatalı gen içeren, hastalıklı gen içeren bir hücrem var. Buraya engelleyici bir gen aktarıyorum. Bu gen geldiğinde bunun üzerindeki proteinleri parçalıyor. Bu engelleyici gen sayesinde proteinleri parçalanan bu gen ölmüş oluyor. Yani onu yok etmiş oluyor. Yeni gen hatalı gen üretimini engelliyor ve hücre normal çalışmaya devam ediyor. Bu da gen tedavisi yöntemi işte. Gen tedavisi yöntemi iki türlü olabiliyor. Gen arttırma veya gen azaltma şeklinde. Eklediğimiz bir genle birlikte uyum içerisinde çalışıyor o çalışmayan gen. Veyahut da eklediğimiz bir gen içerideki bir geni azaltıyor. İki türlü yöntemi vardır gen tedavisinin. Şuraya yazalım. Evet, geldik şimdi en ilginç biyoteknolojik genetik mühendisliği uygulamalarından bir tanesine: klonlama. Bir tek bireyden alınan hücrenin çoğaltılarak ana bireyle tamamen aynı genetik yapıya sahip yeni bireylerin oluşturulması işlemine biz klonlama adını veriyoruz. Klonlama nasıl yapılıyor? Bakın şekilde aşamalarıyla göstermişler bize. İki tane koyunumuz var. A ve B koyunları. A koyunun vücut hücresi, burada genelde meme hücresi alınıyor. Bir vücut hücresi var. B koyunun ise yumurta hücresini almışlar. Üreme hücrelerinden olan yumurta hücresini almışlar. Ve B koyundan alınan yumurta hücresinin çekirdeği çıkarılıp atıyor. Daha sonra vücut hücresi alınan A koyunun vücut hücresinin DNA'sını alıyorlar. Ve bu ikisini elektroşok yöntemleriyle kaynaştırarak A koyunun DNA'sı B koyunun hücresine aktarılmış oluyor. Ve hücre çoğaltılarak embriyo oluşturuluyor. Embriyolar daha sonra bir başka dişi koyunun rahmine yerleştiriliyor ve burada gelişimleri tamamlanıyor. Embriyoların gelişimi sonucunda ne oluyor? Bakın A birebir ile A koyunuyla birebir aynı genetik özelliklere sahip yeni bir koyun oluşuyor. Pekala size şöyle bir soru sorsam. Bakın örnek sorularda da çıktı. Neden oluşan koyun A koyunuyla aynı özelliklere sahiptir? Aynı kalıtsal özelliklere sahiptir. Tabii ki de ne dememiz lazım? Kimin kalıtsal özelliklerini aldı bu koyun? Tabii ki de bakın A koyununun DNA'sını almıştı değil mi? DNA ile taşınmaz mı kalıtsal özellikleri? Aynen öyle. O zaman oluşan yavru koyun A koyunuyla aynı özelliklere, aynı kalıtsal özelliklere sahip olacaktır. İşte bu yönteme biz klonlama adını veriyoruz. Burada bakın üreme hücrelerini kullanarak bir döllenme söz konusu yok. O zaman burada bir eşeyli üreme gerçekleşmez deriz. Geldik şimdi tüp bebek tedavisine. Tüp bebek tedavisi dediğimiz neymiş bakalım? Yumurtalıktan toplanan yumurtaların erkekten alınan spermler ile laboratuvar ortamında birleştirmesiyle elde edilen embriyoların anne rahmine transfer edilmesiyle gerçekleşiyormuş. Tüp bebek tedavisi dediğimiz yöntem.
Yine genetik mühendislerinin bir uygulamasıdır bu da. Tüp bebek dediğimiz yöntemle bakın laboratuvar ortamında normalde ne oluyordu? Sperm ve yumurta nerede birleşiyordu? Annenin yumurta kanalı yapıyordu. Yumurta da buraya geliyordu ve burada döllenme olayı gerçekleşiyordu. Ama bakın bu nerede yapılıyor? Laboratuvar ortamında yapılıyor. Babadan alınan spermlerle anneden alınan yumurta hücreleri laboratuvar ortamında döllendiriliyor ve oluşan embriyolar daha sonra anne rahmine yerleştiriliyor. Sırasıyla bakın, yumurta geliştirme dönemi, annenin yumurta toplama işlemi diyor. Annenin yumurtalığından alınan yumurtalar laboratuvar ortamında babanın spermlerinden alınıyor ve bunlar döllendiriliyor. Döllendirildikten sonra oluşan embriyo annenin rahmine yerleştiriliyor. Bu şekilde tüp bebek tedavisi, tüp bebek yöntemi dediğimiz yöntem yapılmış oluyor. Bu da gene genetik mühendislerinin bir uygulamasıdır. Evet, geldik şimdi DNA parmak izi yöntemine. Bakın DNA parmak izi deyince sanki bunu parmak iziymiş gibi algılayabiliyorsunuz. Ondan farklı bir yöntemdir bu. DNA üzerindeki eşsiz kalıplara bakılarak bir kişiyi DNA örneğinden tanımlama yöntemine biz DNA parmak izi yöntemi deriz. Şimdi şöyledir. Tüm insanlarda DNA üzerindeki genlerin içerisinde nükleotitlerin dizilimleri farklı farklıdır. Yani genler farklı farklıdır. Biz DNA parmak izi yönteminde herhangi bir kalıntı, işte ortamda bulunan tırnak, saç gibi kalıntılar içerisinden birer DNA örneği alıp şüpheli şahsın DNA'sıyla karşılaştırılıyor. Bakın suç yerinden alınan kan örneği şüphelilerin DNA'sıyla karşılaştırılıyor ve dizilimlere bakıldığında benzeyen dizilime sahip olan kişinin gerçek şüpheli şahıs olduğu tespit edilebiliyor. Pekala DNA parmak izi sadece hırsızların, şüphelilerin bulunmasında mı kullanılıyor? Hayır. Babalık testlerinde de kullanılabiliyor. İşte bir çocuk var, babasını tespit etmek istiyorlar. Yine aynı şekilde bu yöntem kullanılıyor. Çünkü çocukla babası benzer genetik dizilimlere sahiptir, değil mi? DNA'larında benzer genetik dizilimlere sahip olabiliyorlar. Benzer dizilimlere sahip oldukları için işte araştırılıyor ve belirli yüzdelerde babalık testi dediğimiz testler yapılıyor. DNA parmak izi dediğimiz yöntem kullanılarak. Aynı zamanda birçok başka durumda da yine aynı şekilde DNA parmak izinden yararlanılıyor diyebiliriz. Şimdi geldik biyoteknolojinin artık olumlu ve olumsuz yönlerine. Birçok biyoteknolojik uygulamadan bahsettik. Nerelerde kullanıldığından bahsettik. Genetik mühendisliği çalışmalarından bahsettik. Bunlar arasında olumlu ve olumsuz yönleri neler olabilir? Şimdi onlara bakalım. Şimdi biyoteknolojik çalışmalar için dedik ki hastalıkların teşhis ve tedavisinde kullanılabilir, değil mi? İlaç üretebiliyoruz, hormon üretebiliyoruz, vitamin tabletleri üretebiliyoruz. Aynı zamanda gen aktarımı dediğimiz, gen tedavisi dediğimiz birçok yöntemle de hastalıkların teşhisi ve tedavisinde kullanabiliyoruz bunları.
Onun dışında bir de insanların ihtiyaç duyduğu hormonların üretildiğinden bahsettik. O zaman hormon üretimi diyelim. Bir başka ne söyleyebiliriz? Daha verimli, daha dayanıklı ürünlerin üretilmesinden bahsetmiştik. Dayanıklı ürünlerin üretilmesinden bahsetmiştik. Onun dışında başka ne söyleyebiliriz? Nesli tükenmekte olan canlıların neslinin devam etmesini sağlayabiliriz. Bakın başta da bahsetmiştik. Çevre kirliliğini azaltacak yönde bakteriler üretebiliriz demiştik. Çevre kirliliğini azaltan bakteriler oluşturabiliriz demiştik. Bunlar da yine olumlu yönlerindendir. Veyahut da çevre kirliliği için zararlı atıkların, maddelerin kullanımının azaltılması sağlanabilir biyoteknolojik yöntemlerle. O zaman genel olarak çevre kirliliği azaltılabilir. Sanırım bu kadar yeterli olur. Siz de aklınıza gelirse eğer yorumlara yazın, hep beraber fikir sahibi olmuş olalım. Şimdi de geldik olumsuz yönlerine. Olumsuz yönleri neler olabilir? İşte bu yöntemler kullanılarak üretilen ürünler insanlarda alerjilere neden olabiliyor ve hatta hastalıklara neden olabiliyor. O zaman bunun için şöyle yazabiliriz. GDO'lu besinlerin. Onun dışında başka ne olabilir? İnsanlara zarar veren biyolojik silahların üretilmesi olabilir bakın. Bu da yine aynı şekilde olumsuz bir yönüdür. Aynı zamanda ıslah çalışmalarından şundan bahsetmiştik. İşte dirençli, dayanıklı bireyleri arttırıyoruz değil mi? Dirençsiz olanları ne yapıyoruz? Onların üreme şansını azaltmış oluyoruz. O zaman biyoçeşitliliği azaltabiliriz değil mi? Tek tür canlılar elde ederiz. Biyoçeşitlilik azalabilir. Bunlar da olumsuz yönleriydi. Yine olumsuz yönleriyle ilgili de sizin de aklınıza gelen olursa yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. Böylece konumuzun sonuna geldik. İkinci üniteyi komple bitirmiş olduk. Eğer diğer videolarımızı izlemediyseniz mutlaka 2020 LGS Fen isimli oynatma listemizden bulup izleyebilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar geldiğinde haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.